Dünya artık öngörülebilir bir yönetimle yönetilmiyor. Hı hı. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Yani eskiden, yani Soğuk Savaş döneminde bile dünya yönetiminin bir öngörüsü vardı. Öngörebiliyorduk. Yani ne ne zaman olabilir? Ya da dünya devletler, ulus devletler nasıl davranabilir? Ya da Birleşmiş Milletler nasıl davranabilir? NATO nasıl davranabilir? <coughs> Bu konularla ilgili bir e, öngörümüz vardı ama hı hı. özellikle iki bin on beş yılından sonra, iki binli yıllardan sonra gerçekten uluslararası ilişkileri değerlendirirken iyi düşünmek gerektiğini düşünüyorum. İyi analiz etmek gerektiğini düşünüyorum. Çünkü neyin ne zaman ne olacağı belli olmayan bir sürece girmiş durumdayız. Bunun en güzel örnekleri de geçtiğimiz günlerde Amerika Birleşik Devletleri Temsilciler Meclisi Başkanı, hı hı. İstihbarat Komitesi Başkanı Mike Turner durup dururken ortaya çok ilginç bir iddia attı. Dedi ki Amerika Birleşik Devletleri tehdit altında, beka sorunu yaşıyor.
Evet.
İşte ciddi anlamda ulusal güvenlik tehdidi var deyince ortalık birbirine girdi. Yani hem Avrupa'da hem Amerika'da, yani durup dururken Amerika Birleşik Devletleri e, Temsilciler Meclisi İstihbarat Komitesi Başkanı önemli bir kişidir normalde. Hı hı. Yani bütün istihbaratlar kendisine gider ve bunlara hakim birisi durup dururken bu açıklamayı niye yapar diye ortalık karıştı ve A B D'de kırmızı alarm verildi. Peki neydi? Yani durup dururken niye bunu söylediler? Sonra e, Beyaz Saray da bir açıklama yaptı. Olayı daha da böyle gizemli hale getirdi. Dedi ki Beyaz Saray sözcüsü, ya dedi ben bu açıklamayı e, Temsilciler Meclisi İstihbarat Komitesi Başkanı'nın e, yapmasından biraz e, şeye duydum dedi, rahatsızlık duydum dedi. Keşke bunu yapmasaydı. Bu sefer bütün A B D medyası, küresel medya tabii harekete geçti. Bu tehdidin Amerika'nın beka sorunun ne olduğunu araştırmaya başladı. Şimdi bu gün, bir gün aradan sonra bu ortaya çıktı ki Pentagon ve C I A e, Rusya'nın çok önemli bir uzay silahından rahatsız olduğu, e, rahatsızlık duyduğu e, ortaya çıktı. Nedir bu rahatsızlık? Biliyorsun artık dünyayı, yeryüzünü paylaştılar. Yeryüzünü e, yeterince kirlettiler. Savaşlar burada hunharca devam ediyor. Fütursuzca devam ediyor ki en bariz örneği Gazze'deki katliam. Yani dünyayı birbirine kattılar, kaos oluşturdular. Şimdi uzay kaldı. Uzayda da şöyle bir durum söz konusu. Ee, Ruslar, Ruslar güya uzaya yerleştirilmek üzere bir tane işte füzeleri vurabilecek, e, bütün füzeler, e, düzeltiyorum, bütün uyduları vurabilecek bir nükleer füzeyi uzaya yerleştirme kararı almış.
Kıyamet silahı diyorlar.
Kıyamet silahı olarak da nitelendiriliyor. Şimdi fakat <coughs> daha sonra Pentagon'dan yapılan açıklama evet diyor. Yani Ruslar bunu yaptı ama henüz uzaya yerleştirilmedi. Bakın uzayda bu şu anlama geliyor. Uzayda yakında savaş başlayacak. Çünkü Amerika, Çin, Rusya uzay komutanlıklarını kurdular. Bakın uzay komutanlıklarını kurdular. Yani biz yerle ve konvansiyonel silahlarla uğraşırken bu üç devlet esasında tepemizin üstünde uzayda e, farklı farklı olaylar içerisine giriyorlar ve biz hangi tehlikeyle karşı karşıya kaldığımızı bilmiyoruz. Mesela Elon Musk'ın işte o Starlink uyduları. Uzayı da çöp haline getirmeye çalışıyorlar. O yüzden bu gerçekte böyle miydi diye baktığımızda yani A B D Temsilciler Meclisi İstihbarat Komitesi Başkanı niye bu açıklamayı yapabilir e, diye düşündüğümüzde bir takım sonuçlar ortaya çıkıyor. O da şu: bir kere Amerika Birleşik Devletleri'nde Kasım ayında, iki bin yirmi dört yılı Kasım ayında yapılacak seçimler var. Bu seçimlerde mümkün olduğu kadar e, Donald Trump'ın önünü kesmek. Niye? Çünkü biliyorsunuz Trump'ın Rusya ile özellikle de Putin'le e, bir takım dostane ilişkileri var. Dolayısıyla bunun önünü kesmek, Rus tehdidini öne çıkararak e, Rusya'yı şeytanlaştırmak, Putin'i şeytanlaştırmak istemiş olabilirler. Bu açıklama bu yüzden yapılmış olabilir. İki, bu açıklamayı yapan, yani Amerika Birleşik Devletleri'nin kırmızı alarma geçmesini sağlayan A B D Temsilciler Meclisi Başkanı, e, İstihbarat Komitesi Başkanı Mike Turner e, bir hafta önce Ukrayna'ya gidiyor. Yani bu açıklamayı yapmadan bir hafta önce Ukrayna'ya gidiyor, Zelenski ile görüşüyor. Şimdi bakın burada çok tehlikeli bir durum söz konusu. İşin içerisine NATO'yu sokmak istiyorlar. Ukrayna-Rusya savaşını bir türlü küresel savaşa çeviremediler. Bunu sağlamak için bakın türlü türlü e, ne derler dolaplar çevirerek, evet batırdılar.
Hatta iki gün önce bir gemi battı, e, vuruldu.
Şimdi ona inanılmaz silahlar da veriyorlar Rusya'nın.
Ukrayna'dan inanılmaz bir zafer başlığı atıldı.
Evet. Şimdi burada NATO'yu işin içerisine sokmak için Rusya'nın çok büyük bir hamle yaptığını ve uzayı, uzaya nükleer silah yerleştireceği fikrini ortaya attılar. İddiasını ortaya attılar.
Amaç ne? Orada bir yaptırım mı getirmek?
Amaç bir, NATO'yu harekete geçirmek. Yani tehdit çok büyük. Yani dünya savaşını hortlatmak. İki, A B D seçimlerini etkilemek, Joe Biden'ı yeniden seçtirmek ya da başka bir Joe Biden'ın yerine tespit edecekleri birisini yeniden seçtirmek. Yani Trump'ın gelişini engellemek. Diğer taraftan da bakın yeni bir silahlanma yarışına dünyayı sokmak ve Gazze'yi unutturmak diye bakıyorum ben bu işe.
Trump gelirse peki savaş biter mi diyorsun?
Şimdi Trump gelirse zaten kendisi söylüyor.
Çünkü bu beyanları var, söylüyor.
Tabii ki büyük ölçüde bitirir bu savaşı. Hı hı. Ve Trump geldiğinde
Ya bitmesini istemedikleri için mi Trump'ı getirmek istemiyor?
elbette öyle. Çünkü Trump Yani tabii sütten çıkmış ak kaşık değil. Yani Trump da böyle her şeyiyle dört dörtlük bir kişi değil. Ama öngö- onlar için öngörülemeyen bir lider. Ve aynı zamanda küresel bazı politikalara karşı çıkan bir lider tipi olarak gözüküyor. Ve de Ukrayna-Rusya savaşı taraftarı değil. Geldiğimde diyor bu savaşı bitireceğim bir. İki, NATO'ya, bak NATO'ya e, aidatlarını ödemeyen devletleri korumayacağım diyor.